Merhaba sevgili öğrencilerim. Eğitim Tokat TV YouTube kanalına ve Türk Dili Edebiyatı dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Edebiyat Öğretmeni Sülya Şenkul. Bugünkü dersimizde hikayedeki anlatım biçimlerini ve anlatım tekniklerini işleyeceğiz. Her hikayenin bir anlatma biçimi vardır. Hikayelerde genelde olay ya da durumlar anlatılırken öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatım biçimleri kullanılır. Şimdi biz bu öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimlerini tek tek inceleyelim. İlk olarak öyküleyici anlatım ile başlayalım. Öyküleyici anlatım, bir anlatıcının bir olayı ya da birbiriyle ilişkili olan olayları anlatması, nakletmesi sonucunda ortaya çıkan anlatımdır. Öyküleyici anlatımda olay, kişi, zaman, anlatıcı, mekan ortak ögelerdir. Bu anlatım biçiminde amaç, anlatılan olayların içine bizi sürüklemektir. Yani olayları ya da durumları yaşıyormuş hissini bize vermektir. Anlatmaya bağlı metin türlerinden birisi olan hikayede çoğunlukla öyküleyici anlatım biçimi kullanılır. Şimdi gelin örnek bir metinle bu anlatım biçimini daha iyi anlatmaya çalışalım. Evet, metnimize bakalım. Köyde 10 gün kaldıktan sonra dostlar ve çocuklarımla vedalaşıp yola çıkıyorum. İlk durak uzak yaylalar olacak. Uzun ve biraz da yorucu bir yolculuktan sonra Teyran Tepesi'ne geldim. Epey yol aldıktan sonra at da ben de yorulmuştuk. Başımı ellerimin arasına alıp gözlerimi kapatarak bir süre öylece kaldım. At beni anlamış gibi gelip durdu karşımda. Uysallaştı, başını öne düşürdü, sonra uzaklaştı. Şimdi bu metnimize baktığımız zaman yazar burada öyküleyici anlatım biçimini kullanmıştır. Kahramanın yaşadığı olayın içerisine bizi sürüklemeye çalışır. Ayrıca yine metnimize baktığımızda burada zaman kavramını, kişi kavramını, yer kavramını da net biçimde görebiliyoruz. Gelin öyküleyici anlatım biçimine bir örnek daha verelim. Sabah erken kalktı, giyindi ve hemen yola çıktı. Otobüs durağında otobüs bekliyordu. Hava soğuktu. Paltosuna iyice sarıldı. Otobüs gelmiyordu. Zaman geçiyordu, geç kalmak üzereydi. Taksiye işaret etti. Taksi durdu, taksiye bindi ve sahile inelim dedi. Erken saatte trafik olmazdı. Hızla ilerleyen Taksi iş yerinin önünde duruverdi. Taksiciye parasını verdi. İndi ve iş hanına doğru yürüdü. İş yeri soğuktu. Doğalgazı açtı ve ısındı. Hemen işe koyuldu ve öğlene kadar mola vermedi. Bakın yine metne baktığınızda öyküleyici anlatım biçiminin kullanıldığını, yine bu metinde de olay, yer, zaman ve kişi unsurlarına yer verildiğini ve yine okuyucuyu olayın içine çektiğini görüyoruz. Demek ki öyküleyici anlatım mı değil mi bir metne baktığımızda direkt dikkat etmemiz gereken nedir? Olay, yer, zaman, kişi unsurları var mı? Yazar bizi olayın içine çekmeye çalışıyor mu? Buna dikkat edeceğiz. Şimdi diğer bir anlatım biçimimiz ise betimleyici anlatımdır. Betimleyici anlatım varlıkları, durumları zihinde canlandırmayı amaçlayan anlatım biçimidir. Betimleyici anlatımda aslında anlatılanlar gözümüzün önünde bir fotoğraf oluşturur. Yani adeta sözcüklerle bir resim çizilir. Betimleyici anlatımda sıfatlar kullanılarak varlık ve durumlar ayırt edici özellikleriyle verilir. Öznel olanlarına izlenimsel, nesnel olanlarına ise biz açıklayıcı betimleme adını veriyoruz. Öznel anlatımlı betimlemelerde okuyucuya izlenim kazandırmak, nesnel anlatımlı betimlemelerde ise bilgi vermek amaçlanıyor. Gelin şimdi betimleyici anlatıma da bir örnek görelim. Bakınız metnimizde de gördüğünüz gibi bir kişiyi tanıtacak. Hemen okuyalım, bir bakalım nasıl bir betimleme yapılmış. Furkan dolgun yüzlü, dik bakışlı, uzun boylu, irice omuzlara sahiptir. Akşamları genelde erken uyur. Sabahları kalktığında gözleri mahmur mahmurdur. Yanakları hafifçe tombul olan Furkan, idealist, şakacı, hazır cevap, inatçı ve sabırlı biridir. Olaylardan çabuk etkilenen, duygusal, duyarlı ve bir o kadar da içten bir kişiliğe sahiptir. En büyük ideali bedenen ve ruhen örnek bir kişi olmaktır. Yine bu metinde de gördüğünüz gibi kahramanı tanıtırken onu zihnimizde canlandırmamız için adeta kelimelerle resim çizilmiştir. Buradaki kahraman betimlemesi yapılırken kahramanın hem fiziki portresi, işte dolgun yüzlü, dik bakışlı, uzun boylu, omuzlara sahipti derken burada nedir? İrici omuzlu derken nedir? Kahramanın fiziki portresi hem de kişisel özellikleri verilirken idealist, şakacı, hazır cevap, inatçı, sabırlı derken de ruhi portresi betimleyici anlatımla anlatılmıştır. Şimdi bir örnek daha görelim betimleyici anlatıma.
Mağaranın ağzında büyük abimin elinde kazma, ortanca kürek, küçük olanı da sönük bir gaz lambası ile beklerdi. Mağaranın içi uzun bir dehlize benzer, etrafta bir takım acayip şeyler varmış gibi görünür. Durmadan tepeden damla damlar su sızar, yer daima ıslak olurdu. Ben mağaranın kapısının önünde bir ayağım içeride, bir ayağım dışarıda beklerdim. Güneş ağaçlardaki eriklerin üzerine ışıldardı. Evet, yine buradaki metnimize de baktığımız zaman burada da bir yer betimlemesi, yer tasviri yapıldığını görüyoruz. Mağaranın özellikleri verilirken, mağaranın önünde bekleyenler tanıtılırken yine zihnimizde canlandırılacak şekilde anlatılmış ve bu metinde de betimleyici anlatım biçiminden yararlanılmıştır. Anlatmaya bağlı metinlerde en çok kullanılan anlatım biçimlerimiz öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimleridir. Öyküleyici anlatımın olduğu yerlerde genellikle betimleyici anlatıma da rastlayabiliriz. Şimdi gelelim anlatım biçimlerimizin dışında biz de bizim anlatım tekniklerimiz var. Hikayelerde biz farklı anlatım teknikleri de kullanıyoruz. Peki nedir bu anlatım teknikleri? Anlatma teknikleri karşımıza gösterme anlatım tekniği ve tahkiye etme anlatım tekniği olarak çıkıyor. Buna bugün modern roman ve hikayelerde daha ileri düzeyde de anlatım teknikleri de eklenebilmektedir. Yani farklı anlatım teknikleri de karşımıza gelebilir. Örneğin pastiş, ironi gibi anlatım teknikleri ile de karşılaşabiliriz. Ama biz bugünkü dersimizde sizlerle özellikle gösterme tekniğinin alt başlıklarını öğrenmeye çalışacağız. Gösterme tekniğinde amaç yazarın okuyucu ile kahramanın arasına girmemesidir. Yazar bize kahramanın duygularını, düşüncelerini, görüntüsünü gösterme tekniğiyle anlatmaya, yansıtmaya çalışır. Adeta kahramanını bize gösterir. Olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Okuyucunun dikkati de eser üzerinde yoğunlaşır. Bu teknikte kişilerin konuşmaları ve hareketleri yansıtılarak okuyucunun kendisini eserin kurmaca dünyasında hissetmesi sağlanır. Gösterme tekniği diyalog, monolog, biz monoloğa iç konuşmada diyeceğiz ve bilinç akışı şeklinde olabilir. Yani biz bugünkü dersimizde gösterme tekniği olarak geçen bu monolog, diyalog ve bilinç akışını, yani bu üç tekniğin ne olduğunu kısaca işleyeceğiz. Şimdi öncelikle diyalog ile başlayalım.
Diyalog, öykü kişilerinin karşılıklı konuşmalarına dayanır ve sıkça kullanılan bir anlatım tarzıdır. Daha çok tiyatrolarda kullanılan temel anlatım şeklidir diyalog. Ama hikaye, roman, masal ve fabılda da diyalog tekniği kullanılır. Bu teknik ile yazılmış örnek bir metin okuyalım, bakalım nasıl bir diyalog oluşturulmuş. Kusura bakmayın abicim, dersleri hazırlıyordum. Gece yarılarına kadar çalışıp sabahleyin de erkenden uyanmak fena yordu. 2 gün aksattım. Dilber Hanım öksürük için bir ilaç yazdırdı. Ama nerede? Niçin? 530 kuruş bir abicim. Aklıma bir şey geldi. Ben sana bu parayı versem. Şimdi buradaki metne baktığınız zaman anlatım içinde diyalog tekniği kullanılmış. Konuşmalara baktığımızda karşılıklı konuşmalarda nedir? Karşılıklı iki kişinin diyalog şeklinde gösterilmiş, metnimizde de bu şekilde yer almıştır. Bizim diğer bir tekniğimiz ise monolog tekniğidir. Monolog tekniğine iç konuşma da denir. Kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya dayanan bir anlatım tekniğidir. İç konuşma tekniğine kahramanların duygu ve düşünceleri sesli düşünme şeklinde yansıtılır. Bu anlatım tekniğinde kahraman sanki karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşur. Kahramanın duyguları, aklından geçenler, heyecanları monolog tekniği ile bize ulaştırılır. Şimdi bir kahramanımızın iç konuşmasına kulak verelim bakalım neler söylüyor bize. Simit yiyerek yürüyor, tek tük geçenler dönüp ona bakıyorlar. Kılığı düzgün bir adamın sokakta yemek yemesi yasaktır. Bütün yasaklar gibi bunun da kaçamak yolu yok mu? Simidi kır, cebine sok, tek elinle bir lokma koparıp kimseye sezdirmeden ağzına at. Ama ben dişlerim sağlamken ısıracağım. Gördüğünüz gibi kahramanımız burada kendine sorular soruyor. Kendi kendisiyle konuşmaya çalışıyor. Yani sanki karşısında biri varmış gibi kendiyle sohbet ediyor adeta metnimizde. Bizim hikayedeki anlatım tekniklerimizden üçüncüsü ise bilinç akışı. Bilinç akışı genellikle 20. yüzyıl modern roman ve hikayesinde kullanılmış bir anlatım tekniğidir. Bilinç akışı aslında monolog tekniğiyle de benzer bir tekniktir. Bu teknikte de iç konuşmada olduğu gibi kişilerin iç dünyaları, zihinlerinden geçirdikleri doğrudan o kişilerin ağzından kendi kendilerine konuşmaları şeklinde verilir. Kahraman anlatıcı ve bakış açısı söz konusudur bu anlatım tekniğinde. Ancak bilinç akışında iç konuşmadan farklı olarak cümleler arasında mantık ilişkisi zayıftır. Daha çok serbest çağrışım yoluyla bir düşünceden başka bir düşünceye atlanır.
Bilinç akışı bugün modern roman ve hikayede kullanılan modern insanın zihnindeki çatışmayı, bunalımı, arayışı, tutarsızlığı anlatan bir tekniktir. Bu teknikte de dış dünyaya ait nesneler, motifler, bilinçaltını harekete geçiren serbest çağrışım ögeleri işlev görür. Bilinç akışı ile iç konuşma tekniği genellikle metinlerde iç içe kullanılır. Evet, şimdi gelin buna da bir örnek verelim. Param var, nüfus cüzdanım yanımda değil. O gerekli sanırım. Adama sarı kumluyum da diyemem. Evine gitseydin der. İnanmaz da kapının sürgülenmesi hikayesine. Kuşkulanır. İnansa bile bir türlü otelin önünden geçemem bir daha. En iyisi açıkça yanıma almadım demek. Balığa çıktık derim. Laf olsun diye zaten birer balık çektik Suat'la. Şimdi bu metnimize de yine metnimize de baktığımız zaman gördüğünüz gibi yazarın duygu dünyası karmakarışık. Bu karmaşıklıkta cümleleri arasında bir bağıntı yok. Anlam ilişkisi yok. Aklına ne geliyorsa sıralamış. İşte bilinç akışı tekniği bu şekilde metinlerde yer alır sevgili öğrencilerim. Evet, biz bugünkü dersimizde sizlerle hikayede anlatım biçimlerini ve hikayede kullanılan anlatım tekniklerini öğrenmeye çalıştık. Sevgili öğrencilerim, okuma alışkanlığı hikayelerle başlar. Her bir hikaye sizi farklı dünyalara taşıyacaktır. Hikayelerin büyülü dünyasında güzelliklerde buluşmanız dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.